Nuance İnsani Yardım Kuruluşu Köln Merkezi açıldı.
Nuance İnsani Yardım Kuruluşu'nun Köln merkez açılışı yapıldı. Açılış töreni, yardımlaşma ve sosyal dayanışmanın önemini vurgulayan mesajlarla gerçekleşti. Nuance İnsani Yardım Kuruluşu Dernek Başkanı Zehra Tan Öztoprak, konuşmasında ihtiyaç sahiplerine yardım etmenin toplumsal bir sorumluluk olduğunu belirterek, derneğin yürüttüğü projeler hakkında bilgi verdi.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün bizim en özel günümüz. Nuance İnsani Yardım Derneği olarak sekiz Şubat'ta ofisimizi Köln'de açmış bulunuyoruz. Ee, yoğun misafirlerimiz var. Uzaktan yakından aramıza katılan herkese teşekkür ediyoruz. Kurulalı yaklaşık iki sene olmasına rağmen büyük yol kat ettik elhamdülillah destekçilerimiz sayesinde. Nuance Derneği çalışmalarını Köln'de yürütüyor. Köln Mahkemesi'nde kayıtlı olup şeffaf bir şekilde Maliye Bakanlığı'ndan kontrollerimiz gerçekleşerek bağışçılarımıza her konuda resimleri, videoları bağışlarıyla alakalı göndererek özenti gösteriyoruz çalışmalarımızda. Yine Afrika kıtasının on ülkesinde faaliyetlerimiz sürüyor. Aynı zamanda Türkiye'de kış yardımlarımızı yaptık. Önümüz Ramazan ayı. Şimdiden herkesin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Kumanya kampanyamız başlamıştır. Yine altı ülkede yetim yavrularımıza iftar yemeklerimiz olacaktır. Bağışçılarımıza buradan sesleniyoruz. Bir kumanya deyip geçmeyelim. Bir elli euro ile o ailenin bir aylık mutfak ihtiyacını giderebilirsiniz. Yine iftar bağışı vererek de o çocuklarımızın hanesini, sofrasını bereketlendirebilirsiniz.
Törene katılan Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosu Hüseyin Kantem, yardım kuruluşlarının toplumdaki önemine vurgu yaparak şu ifadeleri kullandı. Yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşları içinde çok önemli bir yer tutmaktadır. Asya ve Afrika gibi bölgelere yardım ulaştırarak, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız önemli bir köprü vazifesi görmektedir. Bu kuruluşlardan biri de Nuance İnsani Yardım Kuruluşu'dur. Yaptıkları çalışmaları yakından takip ediyoruz. Türk devleti olarak, konsolosluk olarak üzerimize düşen her türlü görevi yapmaya hazırız. Açılışa katılan bir diğer isim olan Umut Yıldızı Derneği Başkanı Abdülkadir Bağcı da, Nuance'ın çalışmalarını takdirle karşıladıklarını belirterek, muhtaç insanlara yönelik yapılan yardımların önemine dikkat çekti. Etkinliğe çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi ve yardım kuruluşu yetkilisi de katılarak, küresel insani yardım çalışmalarına destek mesajları verdi. Nuance İnsani Yardım Kuruluşu, Avrupa'dan dünya genelindeki ihtiyaç sahiplerine ulaşarak, yardımlaşma ve dayanışma kültürünü güçlendirmeyi amaçlıyor.